Ulan bu namussuz eşekler de beni dövmekten bıkmamış ya. En son bir tanesini ezdim. Vallahi köpek gibi sümük gibi yerde kaldı ya. Aynen kalmıştır kardeş. Seni ben ezem de gör şimdi. Ya benim bu mermilerimi bitirdi, mermilerimi benim ben. Bak domates kardeş, güzel anlaşalım tamam mı? Takıma katılmak için izin almadım, bir de onları beleşe dövüyorsun. Allah Allah. Ya da neyse tamam al gir ya. Ben Sigma robot. Aa, beni nereden buldun? Dü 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 dü. Dü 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 dü. Hıcca! Aa, hayır üstüme düşük. Lan. Oğlum bana niye bakıyorsun Allah Allah. Siz yenildiğiniz zaman anlayacaksınız. Ha? Aa! İşte böyle bitersiniz oğlum. Ben niye yukarıdan çıkamıyorum ya? Çıkarsam iyi olacak ama çıkamıyorum. Sen bir şey yaşıyorsun havuç. Çıksana kökünden. Siz onları dövmeye gidin. Ben burada birazcık oyalanacağım. Şimpanzini bananini. Limon sen şunları dövsene Allah aşkına. Zing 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 zing. Abi ne olur dövme. Ha? Lan sopamı kırdın. Neyse yedek vardı. Aa! Bu ay çiçeği nerede ya? La bir dakika. Bu ne? Sahte para verdim mallar. Lan bu. Yunus kalk. Bu ay çiçeği değil. Ne demek istiyorsun ya? Al şunu al. Bakayım. Sahte paraydı bu mu? Bu gerçekten de ayçiçeği değil. Kimsin? Ih. Ah! Gözümü bırakın. Tamam tamam. Benim Güneş. Asıl ayçiçeği bir yerlerde, ben bilmiyorum. Sizi kandırdım. Özür dilerim. Ya bizi kandırdın da oğlum bu ne biçim kandırmak ya? O değil de ayçiçeği nerede? Oğlum bu ne ya? Ya Güneş sen neredeydin? Ah, uzaylı abi. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Senin dünyada olduğunu bir elemandan öğrendim. Şimdi benimle geliyorsun. Oh tamam ya. Ya oğlum aşırı az kişi kaldık ya. Güneş'i de uzaylı abi çağırdı.